Değerli basın mensupları, Türkiye'nin en temel sorununu, genç işsizlik sorununu genç arkadaşlarımızla tartıştık. Bu toplantının en önemli cümlesi şu. Ne tuhaf bir dünya. İşsiz kalmak için eğitim almak gerekiyor. Evet, ne tuhaf bir dünya. İşsiz kalmak için eğitim almak gerekiyor. Değerli basın mensupları, her anne ve babanın temel bir amacı vardır. Çocukları kendilerinden çok daha iyi yetişsinler, çok daha iyi eğitim alsınlar ve çok daha iyi bir yaşam standardını yakalasınlar diye. Ama bugün geldiğimiz süreçte ciddi bir genç işsizlik sorunu var. Genç arkadaşlarımızla konuştuk. Onlar düşüncelerini aktardılar. Çalışan ama işinden olan genç arkadaşlarımız da var. Onlar şunu söylediler. Sendikalı olmak istedik, bizi kapının önüne koydular. Dolayısıyla biz eğer hak arayacaksak, anayasanın verdiği bir yetkiyi kullanacaksak, herhangi bir yerde işçi olarak çalıştığımızda sendikalı olmak, olmak bizim en doğal hakkımız. Bizim işimize son verilmemeli. Bu konuda hükümet çok daha duyarlı olmalı. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı gereksiz yere sadece sendikalı olduğu için işinden atılan işçilere mutlaka ama mutlaka sahip çıkmalı. İkinci konu, atama bekleyen öğretmenler. Genç arkadaşlarımız diyorlar ki, biz öğretmen olarak yetiştirildik. Biz öğretmeniz. Başka bir alanda istihdam edilmek bizim açımızdan doğru değil, Türkiye açısından da doğru değil. Okullar var, öğrenciler var, e biz de varız. Neden bir araya gelmiyoruz? Öğretmen olarak görev yapmak istiyoruz. Ama bizi almıyorlar. Bizim yerimize asgari ücretin altında çalışacak ücretli öğretmen alıyorlar. Oysa biz eğitimini aldık, iyi yetiştik, kendimize güveniyoruz. Çocuklarımızı çok daha iyi koşullarda yetiştirmek istiyoruz diyor atama bekleyen öğretmenler. Bir diğer temel sorun, karşılaştıkları temel sorun, belli kurumlarda, kamu kurumlarında veya özel yerlerde stajyer olarak çalışıyoruz. Bilgimizi ve birikimimizi artırmak için. Stajyer olarak çalıştığımız süre içinde bizim sosyal güvenlik primlerimiz yatmıyor. Oysa biz çalışıyoruz, üretiyoruz, alın teri döküyoruz, doğru staj yapıyoruz ama bu bizim kayıt dışı istihdamımıza olanak sağlamamalı.
Değerli arkadaşlarım, bir dördüncü konu, genç girişimcilik yeterince teşvik edilmiyor diyor arkadaşlarımız. Bu konuda deneyimi olan arkadaşlar da burada kendi deneyimlerini artar, aktardılar. Özellikle ortak görüş, Avrupa Birliği'nde genç girişimcilik için hangi programlar uygulanıyorsa Türkiye'de de benzerleri uygulanmalı. Madem ki biz Avrupa Birliği'ne tam üye olmak istiyoruz, madem aynı standartları yakalamak istiyoruz, o zaman genç girişimcilik Avrupa Birliği standartlarında teşvik edilmeli. Genç çalışmayı teşvik için iki temel öneri geldi. Bu önerilerden birisi şu: İlk kez çalışacak gençlerin sosyal güvenlik primleri hazine tarafından ödenmeli. Böylece işveren gençleri istihdam etme konusunda teşvik edilmiş olur. Ama işveren birinci yıldan sonra en az bir yıl süreyle bu gencimizi tekrar istihdam etmeli. İkinci konu, teşvik, genç teşviğin teşvik açısından ikinci konu bize iletilen, özellikle hazine teşvikli yatırımlarda belli oranda gençlerin istihdamı zorunlu tutulmalı. Böylece genç işsizlikle mücadelede önemli bir adım atılmış olacak deniyor. Kamu sınavları, yani K P S S dediğimiz sınavlar. Bu sınavlarda mutlaka branşlaşmaya önem verilmeli diye öneri geldi. Aşağı yukarı bütün genç arkadaşlarımızdan. Fen bilimlerinde eğitim görene sözel sorular, sözel alanda eğitim görenlere de fen bilimlerinden sorular sorulması doğru değil diyorlar. Bizim okuduğumuz alanlar farklı. Bizim alanlarımızla ilgili soruları sorun ki gerçekten kamuda daha yararlı bir süreci başlatmış olalım önerisi var ve biz bu öneriye de olumlu bakıyoruz. İşsizlik sigortası fonu var. Fonda biriken olağanüstü paralar var. Bu paralar hükümet tarafından kullanılıyor. İşsizlik sigortası fonunun genç işsizleri eğitmesi ve onları işe kazandırması yönünde yeni programlar yapması, yeni alanlar açması gerekiyor. Bu konuda genç işsiz arkadaşlarım işsizlik sigortası fonunun en azından işsizliğin azaltılması yönünde de devreye girmesinin çok uygun olacağını söylüyorlar. Kırsaldan gelen genç arkadaşlarımız var. Düne kadar köyde çalışıyorduk. Tarımda çalışıyorduk. Tütün üretiyorduk. Herhangi bir sorunumuz yoktu. Ama tekelin bitmesiyle beraber, özelleştirilmesiyle beraber tütün ekemez noktaya geldik.
Başka ürettiğimiz ürünlerin de karşılığını alamıyoruz. Dolayısıyla iş bulmak için kentlere geldik ve iş bulamıyoruz. Tarım çöktü. Soma faciasında örnek gösterdiler arkadaşlarım. Tarım çöktü. İşsizlik diz boyu. Manisa'dan gelen arkadaşlarım bu konuda gerçekten de insanlık dramına örnek olacak pek çok örneği verdiler. Bir başka dokuzuncu konu, özel sektörde iş bulduğumuzda asgari ücret üzerinden primlerimiz yatıyor. Asgari ücretin üzerinde aylık alıyoruz ama asgari ücret üzerinden primlerimiz yatıyor. Aylıklarımız asgari ücret üzerinden bankaya yatıyor. Aradaki farklar bize elden ödeniyor. Bu doğru bir uygulama değil diyorlar. Çalışıyorsak gerçek ücretin mutlaka sosyal güvenlik primlerine yansıması lazım ileride emekliliğimiz için. Dolayısıyla bunun tek yolunun da sendikalaşma olduğunu söylüyorlar. Sendikanın olduğu bir iş yerinde kimin ne kadar aylık alacağı, kimin ne kadar, kim için ne kadar prim yatırılacağı bütün ayrıntılarıyla toplu sözleşmede yer alır. Dolayısıyla bu sorun da kendiliğinden çözülmüş olur. Bütün arkadaşlarımızın ortak görüşü, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine inanmıyoruz diyorlar. Onların yayınladığı genç işsizlik oranları kesinlikle doğru değil. İşsiz olan biziz diyorlar. Arkadaşlarımız var, yaşadığımız kentler var. Dolayısıyla yüzde yirmilik bir işsizlik oranı, genç işsizlik oranı doğru bir rakam değildir. Çok daha yüksektir işsizlik oranı Türkiye'de. Bu da ortak bir görüş olarak burada dile getirildi. Üniversitelerde çalışan genç bilim insanlarımız var. Master ve doktora yapıyorlar. Ama bir süre sonra bunlar kapının önüne konuyor. Üniversiteler var, bilim üretemiyor. Nitelikli bilim insanları yok. Oysa var olan üniversitelerde en azından yetişen insanlar biraz daha çalışmalı, sosyal güvenlikleri sağlanmalı, kadro güvencesi verilmeli ve onlar diğer üniversitelere gönderilmeli. Böylece üniversitede kalite sorununu da çözmüş oluruz diyor genç bilim insanları. Kamuya alımlarda torpil yapılıyor. En büyük şikayet. Kamuya alımlarda torpil yapılıyor. Torpili bir, bize açıkça soruyorlar. Hangi siyasi partiyi destekliyorsunuz diye. Bize açıkça soruyorlar. Hangi gazeteleri okuyorsunuz diye. E bunları yaptığımız zaman işiniz yok veya doğruları söylediğimiz zaman işiniz yok ve bizi işe almıyorlar. Dişimizle tırnağımızla mücadele ediyoruz. K P S S sınavlarına giriyoruz.
Ama bir bakıyoruz hiç sınava girmeden arkasındaki siyasal destekle bazıları devlette gidip memur oluyorlar. Bunu içimize sindiremiyoruz diyorlar. Bir hak herkesin gözü önünde bizim elimizden alınıyor. Buna isyan ediyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki kamuya eleman alınırken siyasal görüş, etnik köken ve inanç ayrımı kesinlikle yapılmamalıdır. Devlet herkese eşit mesafede yaklaşmalıdır. Siyasi görüşü, etnik kökeni, inancı ne olursa olsun bilgisi ve birikimiyle kendisini kanıtlayan kişi devlette memur olmalıdır. Bu ortak görüş, bu masanın da ortak görüşüdür. Bir başka önemli saptama genç arkadaşlarımın yaptığı, çalışırken kamuda çalışanlar aylık alıyorlar. Ama emekli olduklarında emekli aylıkları çok düşüyor. Çok düştüğü içindir ki emekli olmaktan vazgeçiyorlar. Emekli aylıklarıyla çalışan aylıkları arasındaki farkı giderebilirsek o zaman çoğu kişi emekli olacak, yeni istihdam alanları ortaya çıkacak ve biz gençler de iş bulacağız diyorlar. Değerli arkadaşlarım, bütün bunlar ortadayken hükümetin parlamentoya getirdiği yabancıların istihdamı ile ilgili kanun tasarısı. Bu masanın etrafında hiç eğitim almamış olanlar da var, ortaokul, lise mezunu olanlar da var, üniversite mezunu olanlar da var. Dolayısıyla hepsinin ortak görüşü şu: biz işsiziz. Eğitim aldık, işsiziz. Eğitimimiz yetersiz, bir üniversite mezunu değil ama yine işsiziz. Bize iş bulması gereken bir siyasal iktidar neden dışarıdan yabancı işçileri getirir, istihdam eder? Bu doğru bir politika değildir. Ve bu kanun tasarısının derhal geriye çekilmesi bu masanın etrafındaki bütün gençlerin ortak talebidir. Değerli arkadaşlarım, arkadaşlarımız güzel örnekler de verdiler. İş aradığımızda soruyorlar, askerlik yaptın mı? Hayır, yapmadık. E, askerlik yapmayanı ben işe almam. Askerlik yapanlar var, gelenler var. Onlar gidiyorlar, tekrar başvuruyorlar. E, askerlikten yeni geldin, hiçbir tecrüben yok, seni işe alma, almayız. Bir arkadaşımız, bir mühendis arkadaşımız çok ilginç bir örnek verdi. Hiçbir yerde iş bulamadım. Karadeniz'den gelen bir arkadaşımız. Hiçbir yerde iş bulamadım.
Orman İdaresi altı ay geçici işçi alıyordu. altı ay fidan dikmek için. Gittim dilekçeyle başvurdum. Nişanlıyım ve ben evlenmek istiyorum. Geleceğimi kurmak istiyorum. Dilekçeyle başvurdum. Aldılar, dilekçeme baktılar. Sen üniversite mezunusun, sana bu işi veremeyiz. Üniversiteyi bitiriyorum, yine suçluyum. Üniversiteyi bitirmiyorum, suçluyum. Askerlik yapmıyorum, suçluyum. Askerlik yapıp geliyorum, yine suçluyum. Neden? E bana iş verilmiyor. O zaman ben işi nerede bulacağım diyor. Geleceğimi nerede inşa edeceğim diyor. Bir diğer konu değerli arkadaşlar, işsiziz diyor. Üniversitede okurken burs aldık, kredi aldık. İşsizim. Beni mahkemeye verdiler, kredi borçlarını öde. E nasıl ödeyeceğim ben? İşverin ödeyeyim. İşverin aylığımdan kesin, bir sorun yok. Ama hem iş yaratmıyorsunuz, yani sosyal devletin gereklerini yerine getirmiyorsunuz, hem de aynı zamanda diyorsunuz ki borcunu öde. E nasıl ödeyeceğim ben borcumu diyor. Değerli basın mensupları, işsizlik Türkiye'nin bir numaralı sorunudur. İşsizlik sadece işçinin, iş arayanın sorunu değildir. O ailenin de sorunudur. O kentin de sorunudur. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunudur. Arkadaşlarımın yine dile getirdikleri ortak bir konu, konu işsizlik konusunda sorun sistem sorunudur dediler. Sistem sorunudur. Üretmeyen bir Türkiye işsizlik sorununu çözemez. Üretmeyip sadece tüketen bir Türkiye yine işsizlik sorununu çözemez. İşsizlik sorununu çözmenin temel yolu üreten Türkiye'dir. Üretmek gerekiyor. Sistemi değiştirmek gerekiyor. Arkadaşlarımın ortak görüşüydü. Bu görüşlerimizi biz kendi seçim bildirgemize de koyacağız ve gençlerin iş bulmaları için bir siyasal partinin genel başkanı olarak elimizden gelen tüm çabaları göstereceğimizi de genç arkadaşlarıma sizlerin önünde duyurmak isterim. Hepinize teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.
Şunları ben alayım yazacağız ya.
Sayın Buradaki problemlerle alakalı dilerseniz bir soru sorabilir miyim Sayın Cumhurbaşkanım? Bugün konuşma gündeminizle alakalı.
Hangi konuyla?
Genç arkadaşlarımızın işsizliğiyle ilgili.
Evet.
E, K P S S probleminden bahsettiniz. E, bir taraftan da hükümetin farklı bir e, politikasının olduğu artık kulislerde konuşuluyor. K P S S sınavını tamamen Kaldırıp yerine işte e, yine konuşmanızda bahsettiğiniz o torpil sisteminin çok daha fazla işleyeceği bir sistem konuşuluyor. Bir bu nasıl değerlendirirsiniz? İkinci soru efendim, yine siz konuşmanızda bahsettiniz, torpilden bahsettiniz. Genç arkadaşları geleceğe dair onları ayakta tutan belki de en önemli unsur umuttur. Yani siz V I P torpil listelerini açıkladınız. İşte torpil kamunun her aşamasında var. Bakanlar, vekil çocuklarının sınavlara dahi girmeden üniversiteli olabiliyorlar. E, onlar hani e, bu umutsuzluk içerisinde torpil bu kadar e, çok yaygınken e, neler anlattılar size? Bu cümleyle nasıl umutlarını taze tutabiliyorlar?
K P S S'deki haksızlıkları anlatmak için çok somut örnekler de verdiler arkadaşlar. İsim bazında da verdiler, babasının yaptığı görevi de verdiler. Ama onu burada tartışma konusu yapmadık. Neden yapmadık onu da söyleyeyim. Torpil dünyanın en rezil işidir. Bir kişinin elindeki hakkı çalmak demektir, hakkı almak demektir. Bir kişinin bilgisini, birikimini çalmak demektir. Dolayısıyla torpili tüm devlet yönetiminden kaldırmamız, çıkarmamız gerekiyor. K P S S'de düşünün, birisi üniversiteyi bitiriyor, yetmiyor kursuna gidiyor, ayrıca para ödüyor. K P S S sınavında başarılı olmak için ayrı bir kurs görüyor. Sınava girip bekliyor, atama bekliyor. Ama yanındaki komşusunun kızı veya oğlu hiçbir sınava girmeden doğrudan doğruya atanmış oluyor. Nereye? Devlette bir göreve. Bunu hangi vicdan kaldırır? Hangi ahlak ölçüsü kaldırır bunu? Şimdi K P S S'yi kaldıracağız. E zaten kaldırmışsınız büyük ölçüde yandaşlarınız için. Ama yandaş olmayan, torpili olmayan, hak arayan, bilgisine, birikimine güvenen insanların önüne neden engel koyuyorsunuz? Belli alanlar istismar ediliyor. O istismardan yararlanarak yandaşlara belli imkanlar sağlanıyor. İstisnai memuriyet deniyor. İstisnai memuriyet şudur genç arkadaşlarım. Sınava girmeden devlette bir yere gelmek. Nedir istisnai me- memuriyet? Büyükelçi. Büyükelçi bir yazarı, bir sanatçıyı herhangi bir ülkeye büyükelçi olarak atayabilirsiniz. Şunun için o Türkiye'yi en iyi temsil eder diye düşündüğü için. E peki devlette memur olmak için, sıradan bir memur olmak için herkes sınava girerken onun da ayrıcalığı var, sınava girmeden atanıyor.
Buna hepimizin isyan etmesi lazım. Bu doğru değil. Umut dediniz, elbette ki umut çok güzel. Bütün gençlerimizin gelecek beklentisi var. Gelecek beklentisini umudun üzerine inşa etmek için e, iş olanağı yaratmak lazım. Siz kendi çocuklarınıza iş bulamıyorsunuz. Yabancılar için yasa getiriyorsunuz, ben onlara iş vereceğim diye. Hani meşhur bir söz vardır, ayranı yok içmeye diye. Devamını söylemiyorum. Aynı o tabloyu yaşıyoruz biz. Gençler üniversiteyi bitirmiş. İş arıyor, iş vermiyorsun. Düşünün, mühendis. altı aylık geçici işçi. Fidan dikecek. altı ay. Dilekçe veriyor, ben çalışacağım diyor. Hayır, sen üniversite mezunusun, bu işi yapamazsın. Niye yapamaz? altı aylık bir süre için bile siz bir mühendise iş veremiyorsanız, iş yaratamıyorsanız o zaman niye hükümet oldunuz siz? Bu soruyu hepimizin sorması lazım. Hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Soruların çalındığına ilişkin de yürüyen bir dava var.
Efendim?
K P S S'de iki bin on K P S S ile ilgili de soruların çalınması, satılmasına yönelik yürüyen bir dava var. Bu konuyla ilgili de e, görüşlerinizi alabilir miyim?
O sınav sorularının çalındığını da biliyoruz. Üniversite sınav sorularının çalındığını da biliyoruz. Bir kişinin hayat, e, Hayati Yazıcı Bey'e mail attığını, e, sınavlarda torpil istediğini de ben bir ara açıklamıştım. Onu da çok iyi biliyoruz. Bütün mesele şu. Değerli basın mensupları, siyaseti ahlak üzerine inşa ettiğiniz zaman bütün bu sorunların hepsini aşarsınız. Ahlak nedir? Herkese eşit yaklaşmaktır. Ahlak nedir? Birisinin bilgisi ve birikimi bir diğerinden daha fazlaysa tercihinizi ahlaktan yana, yani bilgisi birikimi daha fazla olandan yana yaparsınız. Ama siz ne yapıyorsunuz? Siyasette ahlakı çöp sepetine atıyorsunuz. Torpili öne çıkarıyorsunuz. Yandaşınızı işe alıyorsunuz. Üstelik sınavsız işe alıyorsunuz. Sonra da kalkıyorsunuz. Ben bu ülkeye demokrasiyi getirdim. Biz ahlaklıyız, biz dindarız, biz inançlıyız. Onların hiçbirisi doğru değil. İnançlı insan bunu yapmaz. Dindar insan bunu yapmaz. Ahlaklı insan bunu yapmaz. İnsana saygı duyan insan bunu yapmaz. Torpil, dediğim gibi torpil bir toplumu çürütmenin temel ögelerinden birisidir. Bir toplumda yurttaşlar arasında güvensizlik yaratmanın temel ögelerinden birisidir. Siyasete duyulan güvenin sarsılmasına yol açan temel ögelerden biridir. Evet.
Efendim bugün gençlerle bir araya geldiniz. Dün de e, AK Partili iş adamlarıyla buluştuğunuza yönelik haberler gündeme geldi.
AK Partili.
Böyle bir buluşma gerçekleşti mi? Gerçekleştiyse neler konuşuldu?
İş adamları neden söz ederler arkadaşlar? Ekonomiden söz ederler. Ekonominin ne kadar kötü gittiğinden söz ederler. Kaygılarından söz ederler. E biz de onları dinledik tabii. Ve hak verdik. Evet değerli arkadaşlarım, çok teşekkürler.